Şu anda Köy Hizmetleri Müdürü Edirne'de. O verdi bana projeyi. O da demiş ki ona telefon etmiş. Demiş Ruhi Usta yarın demiş caminin temeline demiş beton atacak ama ben demiş beğenmiyorum, gel gör. Adam da gelmiş mi sabahtan? Ben de burada o zaman şeyin e, Şerife yengenin evinde oturuyorum. Geldi birisi dedi çabuk gel dedi, Edirne'den birisi geldi seni arıyor dedi. Ben de çıktım baktım Ami Bey. Hemen çıktım geldim, hoş geldin, hoş bulduk. Dedi muhtar nerede? Dedim ne yapacağım? Lazım dedi. Dedim vallahi bilmiyorum, evde olabilir dedim. Evi dedi burada. Gidin dedi çağırın onu bana. Bu da, bu da geldi. Dedi ki muhtar bey sen dedi hiç böyle bir işçilik dedi yaptın mı şimdiye kadar? Dedi ya ben, benden yok dedi. Şerefsizlik yapma dedi. Ben dedi on senelik dedi inşaat mühendisiyim, daha böyle işçilik görmedim dedi. Adam dedi beş santim arayla dedi etre bağlamış. Bir de dedi ben dört metre, dört tane dedi on iki şey sekizlik onluk demir koydum, o dedi on dörtlük demir koymuş dedi. İki, iki tane de pil atmış dedi içine dedi. Siktir dedi. Asabımı bana dedi seni sikerim dedi geçmişini.
Kızdı o.
Yürü. Kovdu onu.
<laughs> Şeye, muhtarı.
Tabii. Bana da dedi bak böyle şerefsizleri dedi dinleyip dedi şeye düşme dedi. Ona göre dedi.
E şimdi şeyi başlangıç nasıl başlattınız siz burada?
Başlangıç. Şimdi bizim burada halamın oğlu vardı Ali Öner. O bana dedi ki dayıoğlu biz dedi uğraştık dedi bir dernek kuralım dedi, cami yapalım dedi. Burada eski bir cami vardı kerpiç.
Hı hı.
Dedi ki <clears throat> biz dedi uğraştık yalnız dedi yapamadık. Sen dedi yapabilir misin o işi dedi. Dernek kuralım dedi. Dedim tamam ben dedim dernek kurarım. Yalnız dedim bana görev vermeyeceksiniz. Niye? Dedim ya beni sevmiyorlar burada işte çok biliyor bilmem ne falan gibilerden. Sen dedi yap. Ben de gittim kendim yazdım şeyi. Derneğin girişini. Ondan sonra gittim kaymakamlık onadı onu tasdik etti. Tamam dedi. Ben bu sefer geldim. Dedi şey yapın dedim. E, e, dört beş kişi dedi idareci olarak dedi. Bir dedi başkan. Bir dedi şey başkan yardımcısı. Bir muhasebeci. <laughs> Yani ben de geldim Ali Öner rahmetli dedim. Ali abi dedim. Bak ben dedim bitirdim işi geldim dedim. Sen dedim şimdi görev taksimatı yapacaksın. O aldı kalemi. Başladı. Bir, başkan Ruhi Mevcut dedim ben beni yazma ya ben sana dedi. Yok dedi senden başkası dedi bu işi yapamaz. Allah Allah ben de tabii kabullendim. Ondan sonra başladık. Tuttum. Şey yaptım. Gittim. Dedik ki yani camiyi öbür tarafa yapacağız. Orası boş yerdi orası. Ondan sonra <clears throat> gittik.
Dedik ki temeli burada atacağız. Ondan sonra ben orada kaç metrekare projeye göre kazıkları çaktım. Ondan sonra telefon ettim şeye, Edirne müftülüğüne. Müftülük geldi. Bir tane de mühendis geldi. Geldiler bana dediler ki bak şey kıble böyle olacak. Çaktılar buradan da bir kazık, bir de buradan. Bu, bu şekilde dediler, devam edeceksin. Ben de dedim tamam. Ondan sonra temel kazılacak. <laughs> Muhtar, muhtar demiş ki millete ne bu be?
Evet arkadaşlar, gofret getirdik.
Ee, şimdi, şimdi başlayacak. Sağ ol. Şimdi başlayacak, her gün on kişi angarya isteyecek temel kazmak için. Bunlar demişler iki üç ayda anca biter. E ben gittim, Ahmet İnceoğlu vardı belediye başkanı. Dedim Ahmet abi böyle böyle. Dedi ki cumartesi günü gel dedi. Ben dedi e, kepçe dedi falan yerde, şoför de orada. Ben dedi ona söyleyeceğim. Sen dedi cumartesi günü gel onu al dedi. Git işini yaptır. Adama dedi, dedi sadece ve sadece karnını doyuracağım dedi. Başka bir şey vermeyeceğim. Ben de gittim cumartesi günü aldım adamı geldim. Ondan sonra işi bitirdik. Üç saatte temelleri kazdık. Bir buçuk metre geniş, bir buçuk metre derin. Bazı yerde daha çok indik yani. Beyaz taştan ateş sıçrayana kadar.
Abi.
Üç saatte bitirdik. Ondan sonra çağırdım adamı. Dedim gel buraya. Karnını doyurdum.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Bir de şey yaptım. <laughs> Çok tuttum ona elli lira para verdim. Dedim bugün cumartesi ya dedim. Dedim sen bunu al koy cebine. Yalnız dedim bir masraf pusulası var. Oraya dedim bir imza at. O da attı. Ondan sonra başladık. Dediler hani ne oldu? Bir ayda üç ayda temel kazılacaktı. Bak üç saatte bitirdi adam temelleri. Ondan sonra başladım ben önce temellere gro beton attım böyle beş santim düz beton. Ondan sonra üstüne asır bağladım. Asırın üstüne kirişleri bağladım. Evet. Ondan sonra başladık. Ben şimdi burada çalışıyorum. Bütün gün e, akşam saat beşten altıdan sonra gidiyorum köyleri dolaşıyorum, para topluyorum.
Yal, yalnız mı çalışıyorsun?
Yok, aldım bir yalnız baştan yalnız çalıştım. Temel bitene kadar hep yalnız çalıştım. Tabii. Ondan sonra başladım artık başka ustalar da aldım. Onlara da tarif ediyorum böyle yapacaksınız, şöyle yapacaksınız. Bu şeyi Aslan göğüslerini yapacağım. Onu bilmiyorum nasıl yapılacağını. Burada e, Kadıgeberen köyü vardı. Orada bir tane usta vardı. Allah rahmet eylesin. Öldü. Ahmet Usta. Onu çağırdım. Dedim gel. Böyle böyle dedim. O da geldi buraya bak. Burada şu köy meydanında çizdi bana nasıl. Dedi sen dedi bunu üç ayda dedi anca dedi şeyini kalıbını dedi hazırlayabilirsin. Çünkü dedi bunu kimse biçmez dedi bu. <laughs> Dedim tamam. Ben bu sefer gittim askeriyeden de şey istedim. Kereste istedim. Onlar da kestiler bana şeyde Meriç boyundan. Sekiz traktör kereste aldım oradan Çöpköy'üne götürdüm. Adam bir kuruş almadı biçmeye. Yalnız şeyi bıraktım ona, kabukları. Onları bile istemedi adam. Sonra onu bile dediler. Ben bilmem kime şeye tahta bırakmışım da öyle biçmişler onları bilmem ne falan. Yani dedikodu bir görsen bambaşka bir yer. Ondan sonra <laughs> bu onun dediği aslan göğüslerinden benim ceryanlı bıçkımla onları biçtim, hazırladım.
Ne yapsın be ya? Ne yapsın? Herkes tersliyor onu be ya. Ne yapsın be ya?
Adamı çağırdım, telefon ettim, dedim gelsene.
O da bakıyor yani.
Dedi ne oldu dedim, gel dedim ya, geldi adam. Dedi ne oldu dedim, ben dedi hazırladım aslan göğsünü. Aa nasıl hazırladın dedi ya. Dedim ben kendim biçtim. Ne? Kendim biçtim. Ben dedi senden korkuyorum artık dedi. Tamam ne, ne yaparsan yap dedi.
Aslında hatalı olan biziz.
<laughs> Ondan sonra başladık. Öyle yaptık.
Süper yapmışsın.
Tabii.
Vallahi. Maşallah.
Bir de bir de yapar ki projeden bir metre daha yüksek. Bak cam, alt camın cam, şeyden camlardan bir metre yüksek yaptım. Onu da şöyle İstanbul'da çok yerde dokuz sene İstanbul'da kaldım. Orada vaaz dinlerken öyle dediler. Cami yüksek olursa çok güzel yankı yapar. Ben de yaptım. E, geldi şey, ne zaman açılış yapacağız? Geldi Edirne müftüsü. Ondan sonra Uzunköprü Kaymakamı geldiler buraya. Şurada karşıda şey var, e, Nedret Hoca var.
Yapacak bir şey yok be ya.
O şeyi kurdu. Geldi bana dedi, başkan gel dedi.
Речеш, беше бега.
Milleti dedi, hoşla dedi, bir de ilk, ilk konuşmanı yap dedi.
А що не може рече нещо?
Ben de yaptım, hoşladım.
Не му Demek ki
E, jandarma komutanı geldi Uzunköprü'den. Dedim ki, size dedim kısa da olsun dedim, bir hesap vereyim dedim. Caminin, yani cami bitti de dış sıvaları kaldı. Şu ana kadar dedim yapılan masraf,
Yılmaz biraz ters, ters davrandı. Що не може рече нещо?
resmi masraf bir milyar üç yüz seksen milyon. Kaymakam dedi ki, başkan senin yedi yanlışın var.
Ahmet İnceoğlu dedi ki bu adam dedi yanlış yapmaz. Niye dedi, nereden biliyorsun? Yapmaz dedi. Çünkü ben dedi ona verdim kepçeyi dedi, temeli kazdırdım. Adama, adama dedi, bir kuruş para vermiş, ona dedi elli lira para vermiş dedi. Adama çalıştı diye dedi. Cumartesi. Onun için dedi. Ondan sonra kaymakam geldi, başladı. O da hoşladı milleti, dedi ki Sayın Hasan Pınarlar dedi, sizi dedi tebrik ediyorum ki Cenab-ı Allah dedi böyle bir insan vermiş size. Benim dedi görüşüm bu caminin dedi şuraya kadar durumu yani üç dört milyardan aşağı değil dedi. bir milyar üç yüz seksen milyon. Bedava dedi ya, bu nedir yani? Öyle. Öyle yaptım. Akşamları gidip topluyordum. Ondan sonra bir gün
Süper. Vallahi eline koluna sağlık.
benim burada şey abalı var. Hüsamettin Şişko.
Hı hı. Hı hı.
Dedi bana Rüya amca bir, bir akşam dedi beni alsana dedi. Para toplamaya gittiğin zaman ben de aldım onu, çıktık buradan. Çöpköy, ondan sonra ileride Karabürçek köyü var. Hayrabolu'ya bağlı. Oraya girdim. Orada dedim ki muhtar nerede? Dediler ne yapacağım muhtar? Dedim ya ben cami için para toplayacağım ama Karabürçek köyü bizim Uzunköprü'ye dahil değil. Onun için sormam lazım. Dediler sen topla ve Allah için topla, topluyorsun sen. O muhtar gelecek biraz geç. Ben de girdim orada bir kahveye topladım biraz para. Makbuz kestim. İkinci kahveye gittim. Orada da şey yaptım. Topladım biraz. Makbuzu keser ki biri geldi. Selamünaleyküm. Hoş geldiniz misafirler. Bir dakika dedi. Kesme dedi makbuzu. Ben de dedi yardım edeceğim. E dedim olsun dedim, fark etmez. Yok dedi. Al dedi benden dedi on beş milyon eski parayla. Şimdi para on beş, on beş lira. O zaman on beş milyon. Dedim ismin ne dedi, ismimi dedi sorma dedi. Kahvecinin dedi makbuzuna ilave dedi kes. Ben de kestim. Kahveci dedi çay getir bize. Çayları da ısmarladı. Şimdi dedi söyleyeyim mi ben kim olduğumu dedi, söyle. Ben dedi buranın muhtarıyım. <laughs> Dedim böyle böyle dedi olsun. Bak dedi, ben beğendim dedi seni. Harika dedi, çok güzel iş yapıyorsun. Ondan sonra he,
Kaç senesinde yapmıştın sen Roy amca? Kaç senesinde yaptın sen burayı? Kaç senesinde?
e, doksan doksan bir şey doksan birde mi ne başladı?
Hangi?
doksan ikide başladık. doksan üçte bitirdik. doksan üçte hizmete, hizmeti açtık.
doksan ikide başladınız değil mi?
Ondan sonra <clears throat> gittik şeye, büyük karıştıran var ileride, küçük karıştıran. Oradan da topladık. Saat oldu on bir, dönüyoruz gerisi geri. Dedi ki Rüya amca bir şey söyleyeceğim sana dedim, söyle. Sen dedi bu parayı böyle mi topluyorsun dedim. Böyle topluyorum tabii. E bütün gün dedi çalışıyorsun orada dedi camide inşaatta.
Kaç dönüm mesul?
Bir de geliyorsun dedi bütün gece para topluyor.
Kaç dönüm mesul be Yılmaz?
Ne yapayım?
Ha Yılmaz.
Mecbur dedim.
Allah Allah. Ya dedi, biz dedi, ben de dahil dedi, senin dedi dedikodunu çok yaptık dedi.
Şey doğru duplicate on
Ruhi Usta bu parayı topluyor, harcıyor, yiyor. Ama şimdiden sonra dedi birini dedi duyarsan dedi bir şey söylediğini anasını avradını sikeceğim. <laughs> Dedi küfür etme. Ondan sonra gelir ki Çöpköy'üne gittim, benzinliğe girdim, bir de benzin koydum arabama, çıkardım kendi cebim paramı verdim, benzin parası dedi.
bin beş yüz lira mı da? Vallahi iyi para vermiş.
Sen dedi benzin de kendi paran tabii. E niye dedi bundan? Hayır ben dedim.
E ne oluyor?
Burada beş gün çalışıyordum, üç yemeği alıyordum, ikisini almıyordum.
Şimdi Yılmaz beş yüz lira düşürürsün.
Helal hoş olsun.
iki yüz liradan deklare derken bin beş yüz lira mı da ne?
Öyle yaptım yani, öyle bitirdik.
Onu